Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Amin. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela ve huvel azîzul gafûr. Sadakallahul azîm. Değerli dinleyenler, evvela bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Sonsuz şükürler olsun. Saniyen Allah'ın dinini, kitabını bizlere öğreten, sevdiren, bizler için en güzel örnek olan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat olsun, selam olsun, ailesine ve ashabına selam olsun. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah biz insanoğlunu ibadet için yarattığını, dünyayı bir imtihan yeri olarak yarattığını, ahirette hesaba çekileceğimizi, boş yere yaratılmadığımızı beyan ediyor Kur'an-ı Kerim'de. Yani yaratılış gayesi insanın kulluk, ibadet olduğunu vurguluyor. Başka bir ayeti kerimede, okumuş olduğum ayeti kerimede Cenab-ı Allah اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَز۪يزُ الْغَفُورُ.
O hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Evet, bu ayeti kerimeden de kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Allah insanı sınamak için, imtihan etmek için yarat- yaratılmış olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bütün amellerinin kayda alındığını, takip edildiğini, başıboş bırakılmadığını e, bilmeli insan ve hayatını buna göre e, düzenlemeli insanoğlu. Evet, ne dedik kıymetli kardeşlerim? İnsan imtihan için, imtihan edilmek için yaratılmış. Bu imtihanı geçmenin, bu imtihanı kazanım, kazanmanın yolu amellerimizin, ibadetlerimizin güzelliğine, yani samimiyetle ve ihlasla yapılmasına bağlıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurur. Niyetül mümini hayrun min amelihi. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır buyurmaktadır. Evet, maksat ve niyet amelde çok önemlidir kıymetli kardeşlerim. İslam nazarında amellerin değeri ne ile ölçülür? Amellerin değeri onları ortaya çıkmasına sebep olan niyet ve ihlas ile ölçülür. Yani bir fiili ortaya çıkmasında onu yapan kişinin, yani o fiili yapan kişinin maksadı neyse, niyeti neyse hüküm ona göredir. Nitekim bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz bu, bunu teyiden şöyle buyuruyor. İnnemel a'malu binniyat ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ diye devam eden hadis-i şerifte ameller niyetlere göredir. Herkesin niyet ettiği şey vardır. Öyleyse kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Kimin hicreti de elde edeceği bir dünyalığa veya nikahlanacağı bir kadına ise onun hicreti de o hicret ettiği şeydir buyuruyor. Evet, hadiste de görüldüğü gibi kıymetli kardeşlerim, amellerin değeri, kıymeti nerede gizlidir? Niyette gizlidir. Amellerden beklenen ecir ve sevabın alınabilmesi İbadetin yapılmasından çok ni- niyetin halis ve katkısız olmasına bağlıdır. Dolayısıyla Allah katında ibadetin niceliği değil, niteliği önemlidir. Yani makbul, makbul olan ibadet, ihlasla, samimiyetle yapılan ibadettir. Evet, peki ihlas nedir değerli müminler? İhlas bir şeyi saf, temiz ve arıtılmış hale getirmek demektir. Yapılan ibadet ve işlerde gösterişe yer vermeme, İbadet ve taatta riyadan uzaklaşma hali ve kalbin safasına keder veren, kalbin temizliğine keder veren şeyden kalbi uzak tutmak demektir. Evet, ihlas bir kalp hareketi ve ruhani bir davranıştır. Kalp temizliğinin ve sağlamlığının bir delilidir. Yalnız Allah rızasını arayan bir niyettir. Evet, ihlasta hakkın rızası talep edilir. Yapılan işlerde riya, gösteriş, menfaat ve şöhret gayesi güdülmez. Kıymetli dinleyenler, Cenab-ı Allah'ın razı olduğu amel, ihlasla, samimiyetle yapılan ameldir. Nitekim bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyurur. Estağfirullah, inna enzelna ileykel kitabe bil hakki fa'budillaha muhlisan lehu'd-din. Ey Resulüm, şüphesiz ki kitabı sana hak olarak indirdik. O halde sen de dini Allah'a has kılarak ihlas ile kulluk et. Bir başka ayet-i kerimede Kul inni umirtu en a'budallaha muhlisan lehu'd-din. De ki ben dini Allah'a has kılarak ihlaslı bir şekilde ona kulluk etmekle emrolundum. Evet, bu itibarla kıymetli dinleyenler, başta ibadetler olmak üzere bütün hayırlı amellerin Allah rızası kastolunarak yapılması asıldır. Bu da ifade ettiğimiz gibi ne ile mümkündür? İhlas ile mümkündür, samimiyetle mümkündür. Evet, ihlas amelleri sırf rızayı ilahi kastederek ifa etmek ve onlar üzerinde nefsani gayelerin gölgesini düşürmemektir. Evet, beden için ruh ne ise amel için de ihlas o mesabededir. İhlassız amel özden mahrum kuru bir yorgunluktan ibarettir.
Evet, İhlasın meyvesi nedir kıymetli dinleyenler? İhlasın meyvesi ise ihsandır. İhsan, Peygamber Efendimizin bir hadiste buyurduğu gibi en ta'budallaha keenneke terah fe in lem tekun terahu fe innehu yarak. İnsan Allah'a sanki onu görüyormuşsun gibi ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmüyorsan o da o seni görmektedir. Evet, ibadetleri, hayatı bu e, bilinçle yaşamak kıymetli kardeşlerim. Her ne kadar sen Cenab-ı Allah'ı görmüyorsan da o seni görüyor. Yaptığın her amelde, her davranışında, her söyleyeceğin sözde Cenab-ı Hak tarafından görülmen, takip edilmen, dolayısıyla yaptığın işi buna göre yapman. Evet, aslında bütün amelleri böyle ibadet e, derecesine yükseltmek mümkündür. Eğer bütün amellerimiz Cenab-ı Hakk'ın rızasını hayatın umumi ve nihai bir gayesi haline getirebilirsek, işte o zaman her amelimiz ibadet seviyesine yükselecektir. Uyku, yemek içmek, evlat ve mal, mülk edinmek gibi sayısız beşeri davranış hep rızayı ilahi kazanmaya medar olacak bir mecra içinde cereyan ettirilebildiği takdirde hakikaten ibadet ve hayırlar kategorisine dahil edilmiş olacaktır. Evet, değerli dinleyenler, İhlası zedeleyen, ameli kuru bir yorgunluğa dönüştüren, hatta ameli işleyen kişiyi azaba düçar eden nedir? Şüphesiz riyadır kıymetli kardeşlerim, ciddiyetsizliktir. Bakınız, bununla ilgili olarak Cenab-ı Allah bir ayet-i kerimede فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ buyuruyor. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki namazlarını ciddiye almazlar ve gösteriş için yaparlar. Evet, o kıldığı namaz nasıl bir namazsa kıymetli kardeşlerim, samimiyetle, yani ihlasın, samimiyetin olmadığı bir ibadet, bir namaz demek ki riya için, gösteriş için yaptığı zaman işte Cenab-ı Allah'ın uyarısına mazhar oluyor. Yazıklar olsun o namaz kılanlara deniliyor. Evet, görüldüğü gibi değerli kardeşlerim, riya İhlası bulandıran ve onu yok eden en büyük ve tehlikeli müessirdir. Amellerine riya karıştıran kimse gizli, gizli şirke düşmüş e, ve azaba düçar kılınmış olur. Evet, İhlasın amellerin Allah katındaki kabul şartı olduğunu bildiren bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor bir hadiste. Yani ameller Allah rızası için ihlasla yapılmayınca sahibine hiçbir şey kazandır, kazandırmadığına şahit olacağız bu hadiste. Bakın, Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Kıyamet gününde aleyhinde ilk hükmedilen insanlar şunlardır. Birincisi şehit edilen kimsedir. O Allah'ın huzuruna getirilir. Allah kendisine nimetlerini anlatır. O da bunları itiraf eder. Cenab-ı Hak, öyleyse bunlara karşı ne yaptın diye sorar. Adam, ya Rabbi senin uğrunda şehit edildim der. Allah buyur, buyurur ki yalan söyledin der. Sen yalnızca cesur olsun, cesur denilsin diye harbettin, savaştın. Gerçekten öyle de denildi. Sonra onun hakkında emredilir ve ateşe atılıncaya kadar yüzüstü sürüklenir. İkincisi Allah'ın huzuruna getirilir. Kendisine ilim verilen, ilim öğrenen, başkalarına da öğreten, ayrıca Kur'an'da okuyan bir kişidir. Allah'ın huzuruna getirildiğinde Cenab-ı Allah kendisine nimetlerini anlatır. O da itiraf eder Allah'ın nimetlerini. Cenab-ı Hak peki bunlara karşı ne yaptın diye sorar. Adam, ya Rabbi ilim tahsil ettim, onu başkalarına da öğrettim, senin uğrunda Kur'an okudum der. Allah buyurur ki yalan söyledin. Sen ilim öğrenmedin. Sen ilim öğrendin ancak alim denilsin diye. Kur'an okudun ancak karidir, ne güzel okuyucudur denilsin diye. Hakikatte öyle de oldu. Öyle de denildi. Sonra hakkında emrolunur ve ateşe yani cehenneme atılıncaya kadar yüzüstü sürüklenir. Üçüncü kişi getirilir. O da Cenab-ı Hakk'ın kendisini genişlettiği malın her çeşidinden verdiği adamdır. Allah kendisi ona ona olan nimetlerini anlatır. O da bunları itiraf eder. Cenab-ı Hak öyleyse bunlara karşı ne yaptın diye sorar. Adam, Ya Rabbi hakkın, hakkında infak edilmesini emir buyurduğun hiçbir yol bırakmadım. Malımı ancak senin yolunda sarf ettim diyecek. Cenab-ı Hak şöyle buyur, buyuruyor. Yalan söyledin. Onlara ancak cömertsin, cömerttir denilsin diye yaptın. Nitekim öyle de denildi. Sonra hakkında emredilir ve cehenneme atılıncaya kadar yüzüstü sürüklenir. Evet kıymetli dinleyenler, bu hadis-i şerif İhlasın amellerin Allah katındaki kabul şartı olduğunu o derece açık bir şekilde gösteriyor ki, gaye Cenab-ı Hakk'ın rızası olmadıkça zahiren Allah yolunda ölmek, ilim tahsil etmek ve infakta bulunmak gibi haddi zatında en makbul olan, olan ibadetler, en makbul olan ameller bile sahibine maalesef hiçbir şey kazandırmamaktadır, hiçbir fayda sağlamamaktadır. O halde gerçek iman sırf laf, lafızda kalan bir e, sözden ibaret değildir. Ameller de bir takım kuru ve ruhsuz hareketlerden ibaret değildir. Gönlün ta derinliklerinden taşan samimi duygularla yaratana inanmak ve ona bağlanmak, emir ve nehilerini zevkle kabullenmek ve bu haliyle amel, ameli salih icra ederken onun rızasından gayrı bir maksada asla iltifat etmeyip değer vermemek icap eder. Aksi halde kıymetli dinleyenler, kul nifak halindedir, münafıktır, bu sıfattan kurtulamaz ve nefsin zebunu yani nefsin kölesi olarak gazab-ı ilahiye düçar olur. Evet, bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Ey Resulüm, heva ve hevesini ilah edineni kimseyi gördün mü? Yani nefsin, nefsinin kölesi olmuş kişi, nefsini ilah edinen, nefsinin peşinden koşan. Evet, gördüğümüz gibi kıymetli dinleyenler, Cenab-ı Hakk'ın arzu ettiği iman ve amel samimi bir gönülle ve sırf kendi rızası için olandır. Rabbim cümlemizi samimi olanlardan eylesin, ihlaslı olan kullarından eylesin, yaptığı amelleri ihlasla, samimiyetle yapan, işleyen kullarından eylesin inşallah. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.